Yeni bir akım çıkmış, biz de bu akıma katılalım dedik. Bir bakalım tadı nasıl bir şey, ben de merak ettim yani her yerde görmekten. Bir de içini doldurmak lazım değil mi? Yeterli herhalde. Bir saniye. Heh, şimdi oldu. Şimdi de tadına bakma sırası. De nasıl yiyeceğim şimdi? <laughs> Öyle bir doldurdum ki. Bu ne oğlum?
Herkesin denediği akımı ben de deneyeceğim. Bir şey diyeceğim, ben bu kapağı böyle açmaya çalışırken niye böyle bir şey oldu? Kutuyu biberin içine soksaydın Sera dediğinizi duyar gibiyim. Şu an hazırladım ve sonunda tadına bakacağım. Çok merak ediyordum. Sürekli herkes bunu yiyor. Gerçekten bayağı iyi. Hatta rujum buralarıma bulaşmış. O kadar deli gibi yemişim. En azından sağlıksız cips yediğim için kendimi kötü hissetmeyeceğim. Çünkü biberle birlikte yiyorum ve biber sağlıklı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bunu gördüğünüz zaman büyük ihtimal anlamışsınızdır zaten ne yapacağımı. Herkes denemiş sarımsak turşusunu, ben de hep video çekememiştim. Bu sefer bunu çekiyorum. Evet, sanırım içindeki çekirdekleri boşaltmam lazım. Boşaltıp geliyorum. Tam boşaltamadım ama olsun. Şimdi labne böyle mi oluyordu lan? Labneyi içine koyacağım. Koyuyorum. Koyuyorum, koyuyorum. Tamam. Şimdi cips açıp geliyorum. Şimdi cipsleri de sıkıştırıyorum arkadaşlar. Yani ta dibine çökerttim ama inşallah böyle doğrusudur. Doğrusu vardır inşallah. İster mesela. Şimdi bir deniyorum. Yani mükemmel yapıyor. Ben de yaptım bir daha yiyeceğim. 10 üzerinden puan vermem gerekirse buna puanım yani ay, çok iğrenç yedim ya.
<laughs> 10 üzerinden puan vermem gerekirse buna puanım. Yani günlük hayat vermem ama yedim güzel. O yüzden 7,5 veriyorum. Deneyin ama. Denemeniz gereken bir şey. Değil aslında, saçma bir şey ama yine size. Hepinizi seviyorum. İyi. Allah razı olsun.
Evet, sanırım bir ben yapmamıştım. Şimdi yapıyorum. Evet. Evet. Şimdi malzemeler. Sanırım cipsten biraz yemiş olabilirim. Biberi kesiyorum. Şimdi labne. Labneyi koyuyorum. Bunu yaptım ama sanırım bir şey eksik. Artık hazır. Şimdi yiyorum. Evet, hazır. Şimdi yiyorum. Bir dakika, bir dakika. Bu değil. Bir sorun var. Şimdi oldu. Güzel.
O çok gördüğüm biberi benim de yapmam lazım arkadaşlar. Yapmazsam içimde kalır. Vallahi billahi. Başlıyorum o yüzden. İki tanesinin içini boşalttım. Labnemi aldım. Bunu da aldım. Şimdi doldurup hemen geliyorum. Şimdi bunun içine bol bol koyuyorum. Bundan da koyuyorum. Bundan da koyuyorum. Şu sosu bulana kadar canım çıktı. Hiçbir yerde yok.
2, 3.
Çok güzel. Ye bakayım. Hep döktün.
İnanılmaz.
Ye bakayım. 10 numara değil mi?
Oğlum çok güzel lan. Vallahi çok güzel. Mükemmel.
Aşırı ye.
Evet, herkesin saçmaladığı ve bütün TikTok'un elinden geçirdiği o lanet akımı ben de yapıyorum. Zaten çocukluğumda annem direkt olarak bunu lor peynire banardı. Öyle yerdim ben. Gayet güzeldi tadı, biliyorum. Neyse, daha fazla saçmalamadan hadi şunu sürüp geliyorum ben. Evet, şimdi bunu güzelce içine dolduruyoruz. Ben bunu dolduramadım tam. Şöyle iyice güzelce yedirelim. Üstüne şu pınçıklardan koyuyoruz. Bu bir ASMR videosu oldu ama özür diliyorum sizden. Allah çarpsın bir şey söyleyeyim mi? Boş verin, annemin anlattığım bu çok iyi.
Arkadaşlar merhaba. Hepinizin bildiği bir akım var. Doğru tahmin ettiniz. Gelsin. Hop. Cipsimiz burada. Biberi kestim, hazırladım. Kaşığımız ve labnemiz. Biberin içine labneyi dolduruyoruz galiba. Böyleydi değil mi? Ama ben birazcık farklılık katmayı çok seviyorum. Dışına da yapacağım. Belki güzel olur. <laughs> Olmaz mı? <laughs> Dondurmam kaymak buyur abi. Neyse cipslerimizi aldık. Böyle mi yerleştiriyoruz? Aldık. 2. Böyle bozdum. Ben beceremem öylesini. Hadi hepiniz biliyorsunuz Adanalı olduğumdan dolayı biber hep acı yiyorum ama sizin için böyle deneyeceğim. Hadi deneyelim bakalım. Güzelmiş ha. Güzel mi?
Keşfette karşıma çıkan şu akımı ben de deneyeceğim şimdi. Böyle krem peynirimizi koyduk. Şöyle cipsleri yerleştiriyorum. Oo, çok güzel gözükmedi mi? Şuna bakın. Biraz daha bastıralım. Ve artık yemeğe hazır. Özetle tadı ilk başta kötü geldi ama sonradan çok iyi geldi. Tavsiye edilir.
Canımı çektirdiğiniz için şu biberli şeyden yapacağım. Yeşil biberim olmadığından dolayı kırmızı biberle yapıyorum gecenin bu saatinde. Birazcık krem peynir koydum. Şimdi biraz daha labne koyuyoruz. Şöyle bir şey oldu. Şöyle birazcık daha cips koyuyoruz. Bir bundan koyuyorum. Bir de şöyle koyuyorum. Az önce biberi ısıramadım. Şimdi biberli denedim. Gerçekten mükemmel. Deneyin.
Arkadaşlar yani bunu benim de denemem gerekiyor.
Arkadaşlar.
Bu arada hiç umurumda bile değil. Hiç kesmeyeceğim video. Arkadaşlar Mert bana cips vermiyor.
Arkadaşlar Mert bana tost yapıyor çünkü.
Ne? Başka cips yok mu? Elimde mi patladı yani?
Tek bir dene bakayım nasıl oluyor.
Oğlum.
Ben de deneyeceğim. Aşırı iyi. Kesinlikle yapın. Şimdi babama denettireceğim. Dene. Nasıl?
Çok güzel.
Güzel mi? Değil mi?
Bence güzel.
Yapın.
Klasik herkesin dediği gibi yapmayan bir ben kaldım herhalde. Hem de yeni uyandım ve gözümü açar açmaz bunu deneyeceğim. O kadar canımı çektirdiniz. Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Ben normalde biberi sadece közlenmiş ya da kızartılmış yiyebiliyordum. Asla bu şekilde yemiyordum. O kadar canım çekti. Hala denememiş arkadaşlarım güvenebilirsiniz. Gerçekten yemin ederim abartmayacağım. Neyse onu söyleyeceğim o kadar. Şu an içine oyun. Krem peynir mi labne peynir mi diyenlere de ben ikisini de koydum. Bazıları zor buluyormuş bu cipsi galiba ama ben hemen buldum. Marketten aradım. Geldi. Bitti. Arkadaşlar bir de sizin haberiniz var mı? Benim dişim kırıldı. Bakın. Bu arada diş efekti de yok, haberiniz olsun, deniyorum. Gerçekten çok güzel.